Herkese merhabalar sevgili teraziler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber dört ve on Ağustos haftalık tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Bu haftada ne gibi enerjilerle karşı karşıya kalacaksınız bunu araştıracağız. Bununla beraber arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncenizi bırakmayı unutmayın. Enerjilerinizden ve desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ederim. Şimdi e, yorumlarda bazı e, hakaret gibi durumlar geliyor. Arkadaşlar bu sözüm hepinize değil. Sadece burada uyumlanmak zorunda değilsiniz. Bu mesajlar size uymuyorsa lütfen evrene iade edin. Çünkü bu yorumu yapan insanlar bu durumu anlamadığı için bu yorumu yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar bu mesajların amacı, amacı size ışık olması. Bununla beraber uyumlanmak, izlemek zorunda değilsiniz. Yani burada geliyorsanız benimle beraber bu açılımı gerçekleştiriyorsanız bunu kendiniz istediğiniz için gerçekleştiriyorsunuz. Bunu unutmayın. Şimdi o güzel enerjilerinize bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Bakalım bu haftanın enerjilerinde ne gibi durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor bir öğrenelim. Şimdi ilk kartta zaman dedi. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var dedi. Şimdi belli bir zamana ihtiyacınız var. Dinlenmek istiyorsunuz artık. Çünkü toksik enerjiler zaten yeterince sizi mahvetmiş ve bu düşündüğünüz kişi de bu toksik enerjilerden dolayı size bir mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor arkadaşlar. Bununla beraber bu siz ne kadar bu insanlar arasında temizken bu toksik enerjilerde kalmış olabilirsiniz. Bunlar ortak arkadaşlıklar da olabilir. Bu yüzden çevrenizde temizlik yapmak da iyidir. Ee, çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Eğer o böyle bu şekilde toksik enerjilerde ortak arkadaşlarınız varsa, eğer bir şeyler duyarsanız, eğer birisi size gerçekten de iyi enerjiler yansıtmıyorsa, bu insanın yanında kendinizi iyi hissetmiyorsanız lütfen e, bu konularda bir kez daha düşünün. E, yani toksik enerji bir kere toksiklik yayar. Size iyi gelmez, size iyi enerjiler sunmaz, iyi zamanlar sunmaz. Yani sizi iyi bir e, duruma sokmaz arkadaşlar. Sürekli daha da toksikleşirsiniz bu insanlarla vakit geçirerek. O yüzden e, arkadaşlar yani bu insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz. Yani maskeler düşebilir, dikkat edin. Ama oyunun kazananı sizsiniz. Sizden çok korkuluyor ve bu yüzden bu maskeler takılıyor. Toksiklik yaratılıyor. Çok kıskanılıyorsunuz, çok değer veriliyorsunuz ve kimsenin eğlencesi olmayacağınızı bildikleri için bu insanlar maske takmak ve size yakınlaşmak zorundalar. Ee, ve bununla beraber e, pişmanlıkları var. Yani sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun, size kötü davrandığı için kendisine bile affetmekte zorlanıyor dedi. Şimdi bunlar yakın arkadaşlarınız olabilir. Bir de aklınızdaki kişinin durumuna da geleceğim şimdi.
Şimdi yakın arkadaşlıklarda gerçekten de bu hatayı size yaptıkları için ve siz bu hataları göreceğiniz için, yani kazanan sizsiniz. Çünkü bu insanların yüzüne gülerken e, yani e, gülerken siz onlara iyi davranıyorken, gerçekten de bütün samimiyetinizle, masumiyetinizle iyi davranıyorken bu insanlar arkanızdan kuyunuzu kazıyorlardı sevgili teraziler. Ama artık bu durumdan pişmanlar ve son gülen sizsiniz. Bununla beraber e, dinlenme ihtiyacınız var bu durumdan dolayı. Zaten e, burada e, artık özgürlüğünüze kavuşmak istediğinizi görüyorum. Yani kendinizi hapsettiğiniz bir hapishaneden kurtulmak ve onu e, sizden uzak tutan her şeyi geride bırakmak istiyorsunuz. Yani arada mesafeler, engeller, üçüncü konular, üçüncü kişiler var. Şimdi aklınızdaki insanın öncelikle çevresini temizlemesi gerekiyor. Zamana ihtiyacı var size gelmesi için. Çünkü size yüksek bir bilinçle aynı seviyede gelmek istiyor. Bununla beraber çok pişman. O bile kendisini affetmekte zorlanıyor ve aşırı gerçekçi rüyalar görebilirsiniz bu hafta. Siz de düşündüğünüz kişi de sizi kaybetmekten o kadar çok korkuyor ki hayatınızda farklı enerjiler olabilir, başka kimseler de olabilir ve bu insanlar da bakın bu enerjilere de dikkat edin. Bu hayatınızda bulunan enerjiler de toksik enerji yayıyor olabilir. Sadece o düşündüğünüz kişi değil. Ve bu insan e, aklınızın karışmasından korkuyor. E, aslında e, korkuyor ve e, sürekli rüyalarında sizi kırdığını ve başka biriyle gittiğinizi görüyor. Yani devam ettiğinizi görüyor ve çok rahatsız. Ve bu insan kendini kapana kısılmış hissediyor. Onu etkileyen her durumu, sizi uzaklaştıran her durumu geride bırakmak istiyor. Çünkü çok pişman yaptıklarından. Ve siz de e, sizi kısıtlayan her durumdan bu hafta kurtulmak istiyorsunuz. Onları geride bırakmak istiyorsunuz. Çünkü yeterince etkilendiniz. Ve sınırlar dedi. Sınırlar var, engeller var. Kendinize güçlü sınırlar koymanızı ve bu sınırlara saygı duymayanlardan uzaklaşmanızı seviyor dedi. Buna kendisi de dahil. Bakın şurada e, aslında bir şeyin cevabı geldi. Bu toksik enerjileri temizleyebiliyor musunuz? Temizliyorsunuz ve insanlara sınırlar koyuyorsunuz. Son gülen sizdiniz. Burada direkt kesinleşmiş oldu. Bu toksik enerjiler gidecek. Bu insan da e, bundan çok zevk alacak. Çünkü hayatınızdaki insanların gerçek yüzünü gördükçe e, bu insan e, onlardan uzaklaştığınızı fark ederek e, aslında size gerçekten sahip olacağını düşünüyor. Yani e, biraz da rahatlıyor sanki. Çünkü bu insanın size karşı dindirilemez bir susuzluğu var. Sizden başka kimsenin tatmin edemeyeceği bir susuzluk. Üçüncü kişilerde e, sizde bulduğu şeyi bulamıyor arkadaşlar. Sizi her geçen zaman daha fazla arzulayan birisi var ve bu insan sizi gerçekten de e, kimseye kaptırmak istemiyor. Kimse size dokunsun. E, affedersin, yani düşündüğü her şeyi başka biriyle gerçekleştirmenizi istemiyor.
Ve sınırlar koymanızı istiyor. Sadece onunla olun istiyor. Aslında burada biraz bencillik de var bakın. Yani gerçekten de sırf kendisine istiyor. Ve burada görememek var bakın. Bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği bu. Bazı arkadaşlarımın e, bağlantısı devam ediyor olabilir. E, bazıları da devam etmiyor. Bazılarının arasında hiç mi yani dağlar kadar mesafe var. E, bazıları işte dediğim gibi. Yani bu aslında enerjilerin farkında, pişman ama ne kadar çok zarar verdiğinin farkında değil. Aslında e, bu sınırlar koymanızı bile istemesi, aslında bir şeyleri görememesi, aslında sizin hayatınızda nasıl sağlıklı ilerleyebilirsiniz, nasıl sağlıklı bir çevre kurabilirsiniz aslında e, göremiyor ve sizler de arkadaşlar bu toksik enerjilerden dolayı özgürlüğünüze kavuşmak istiyorsunuz çünkü kafanızda bir zindan içerisindesiniz. E, ve sınırlar koymak zorunda kalacaksınız. Evet, ama bu sizi güçlü kılacak bir yerde. Bununla beraber bu insana karşı bir tutukluğun, bir arzunuz, bir e, doyumsuzluğunuz, susuzluğunuz artabilir. Özleyebilirsiniz. Yani bu özleme karşılıklı çünkü. E, bununla beraber e, bu insandan dolayı e, bazı durumları göremiyor olabilirsiniz. Çünkü o toksik enerjiler de sizi bırakmak zorunda kaldı bir kere. Yani bir kere karşılaştırdı zaten. Ama bununla beraber bu insan sizi çok özlüyor. Sizi, siz olmadan hayat bomboş geliyor. Ee, yani sizi kelimelerle anlatılamayacak kadar çok özlüyor. Bir şeyleri düzeltmek için artık çok geç olduğunu düşünüyor. Zaten. Yani o kadar geç ki çünkü e, zamana ihtiyacım var diyor. E, hem bekletiyor hem bu toksik enerjiler. Yani sizler zaten bu insana göre şu an yani çok yüksektesiniz. Bu insan resmen aşağılarda yani ve bir hareket yok, bir eylem yok. Düşünceleri her zaman var ama burada bir eylem yok haftanın arasında. Sadece özlemekle yetinen birisi var. Çünkü her şey çok geç. Ben zaten senin gözlerini bağladım. Ben zaten seni bir zindanda bıraktım. İnsanlara güvenemiyorsun, inciniyorsun. İncittim ben seni bir kere. Ve içinizdeki savaşçı uyanıyor arkadaşlar. O zindandan çıkıyorsunuz. Çünkü artık böyle otur otur nereye kadar diyorsunuz ve içinizdeki savaş harekete geçiyor. Sizin için savaşmaya ve aşk korkusunun üstesinden gelmeye hazırlanıyor. Yani burada hem sizin savaşçı ruhunuz ayağa kalkacak hem de bu düşündüğünüz insanlar sizlerle beraber e, ayağa kalkacak. Çünkü Burada e, girilen bir çıkmaz var ve artık bu çıkmazın farkına varılıyor ve bu döngüden kurtulmak isteniyor. Ve bu yüzden savaşçı ruh uyanmak zorunda. Sizler e, bu karmadan çıkacaksınız arkadaşlar. E, yani bunu sınırlar koyarak, temizlik yaparak. Çünkü bu oyunun kazananı sizlersiniz. Ve savaşçı ruhunuz açığa çıkınca insanlar da sizinle beraber ayağa kalkacak ve bir şekilde bu insan da harekete geçmeye çalışacak. Yani ve ben diyorum yani harekete geçecek diye. Peri masalı, bu tür bir aşkın sadece peri masallarında olduğunu düşünüyor. Çünkü ona göre siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Çünkü kimse de yoksunuz. Sizdeki enerji, karakter, sevgili teraziler. Yani kimse sizin kadar güzel değil. Her şeyde sizi arıyor. Her yerde seni hissediyor. Aklının bir köşesinde hep seninle karşılaşmayı umut eden birisi var. Ve sürekli birbirinizi düşünüyorsunuz. Telepati yapıyorsunuz. Bu insan harekete geçiyor. Sizin düşündüğünüzü hissedebiliyor. Siz onun düşündüğünü hissediyorsunuz. Ve yaşattıklarınız, yaşananlarının hepsi kalbinde bir iz bırakıyor. Ve yeni bir farklı açıdan bakılması gerekiyor. Yeni bir bakış açısı kazandı. Artık kendi toksik davranışları sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor. E bir zahmet. Bunu zaten biliyorduk. Ve siz de artık farklı bir pencereden bakmaya başlayacaksınız. Ee, gerçekten de devam edelim. Kartlar neler söyleyecek? İlahi rehber. İkizlerinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin ve her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecek dedi arkadaşlar. Evet, ateşli tutkular. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor dedi. Tutkular içerisinde boğulan, sizi sürekli hayal eden ve bunlarda gerçekten de kaybolan birisi var dedim. Bak, kaybolmuş kart. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor dedi. Siz onun hayatında bir peri masalı kadar güzeldiniz, gerçektiniz. Hatta inanılmaz bir şeydiniz. Yani gerçek olamayacak kadar güzeldiniz. Yani bir peri kadar ışıl ışıldınız ve bu insan bunu ne yazık ki kaybetti. Ve bununla beraber arkadaşlar bu haftanın enerjilerinde devam ediyoruz. Girişimler var. Harekete geliyor.
Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor ve yakında iletişime geçecek dedi arkadaşlar. Evet, ben bu açılımı aldım. Sevgiliyle kabul ettim sevgili teraziler. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, dilerim ki her şey dilediğiniz gibi olur, istediğiniz gibi olur, niyetleriniz gerçekleşir. Hepinize e, gerçekten de iyi enerjilerimi yolluyorum. Bununla beraber kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.